Çok eğlenip, şimdi çok yer var. Efendim, nasıl geçiyor? Ben istediklerinizi şu an için elde edememiş gibi gözüküyorsunuz.
Öncelikle hayırlı yayınlar diliyorum. Bugün burada bulunuşumuzun üçüncü günü. Hava sıcak, yaşı ilerlemiş gazilerimiz var. Ve istediklerimizi tabii ki alamadık. Sesimizi hiçbir makam duymak istememekte. İkinci İstiklal Savaşı denilen ve bu mücadeleyi verdi denilen gaziler şu sıcakta yukarı yaşlardaki abilerimiz olmasına rağmen hiçbir şekilde muhatap kabul edilmiyoruz. Onun haricinde dün öğleden sonradan beri farklı şeyler olmaya başladı. Çeşitli bazı STK başkanları ve çeşitli kurumlardan arkadaşlara baskılar gelmeye başladı. Soruşturma geçirmekle, ihraç edilmekle tehdit edilen kamu personeli arkadaşlarımız var. Tabii ki arkadaşlarımız yıllık izinlerini aldıkları halde bu türlü tavırlar sergilenmekte. Biz bugün diğer kanala yaptığımız açıklamada da hak hukuklarımızdan bugünlük hiç bahsetmedik. Çünkü olayın rengi değişmeye ve burada bulunan şehit yakınları ve gaziler tehdit edilmeye başlandı. Örnek verecek olursak Cumhurbaşkanlığı personellerinden Ahmet Aslan isimli bir şahıs sosyal medya hesabı üzerinden yine burada bulunan şehit yakınları ve gazilere ağza alınmayacak şekilde sözler sarf etmiştir. Bunu da yetkililerin duymasını istiyoruz. Çünkü bizler kamu personellerindeki, kamu kurumlarındaki personellerin şehit yakınları ve gazilere daha hassas olmasını beklerken diğer gazilerle eşit haklar ve diğer gaziler vefat ettiğinde nasıl devlet töreniyle defnediliyorsa 15 Temmuz gazileri de devlet töreni ile defnedilsin gibi taleplerle geldik. Yine hiçbir şekilde maaş almıyor diye 2715 Temmuz gazisinden 200 küsürü maaş alıyor, 2500'ü maaş almıyor demek için geldik. Törensiz defnedilen 7 gazi arkadaşımızın sesini duyurmak için buraya geldik. Bizim 3 gündür burada olma amacımız sadece maddi konular değildi. Hep çarpıtarak veriyorlar ve şu anda demin dediğim gibi kamu kurumlarından arkadaşlara baskılar, soruşturmalar gibi şeylerle yıldırmaya çalışıyorlar. Ama biz buradayız. Yanlış yaptığımızı düşünmüyoruz ve sesimizin yükseklerden duyulmasını ve yine devlet yöneticilerimize muhatap kabul edilip bu konuda bir açıklama yapmalarını bekliyoruz.
Kamu çalışanı arkadaşlarınızın haricinde başka tehditler ya da eleştiriler aldınız mı peki?
Biz şöyle kamu çalışanı arkadaşlar haricinde yine STK'ların bazılarından tehditler alıyoruz. İşte ortalık karışacak, vaziyet alın, arada kaynamayın şeklinde dün WhatsApp durumundan arkadaşları üstü kapalı tehdit eden STK başkanları oldu. Tabii biz bunları ekran fotoğraflarını aldık. Biz bunlarda herhangi bir şekilde uydurmuyoruz. Delillendirme yaptık kendimizce. Herkesten saygı bekliyoruz. Biz kimseyi kötülemiyoruz. Biz burada gaziliğin onur ve şerefini kötülemiyoruz. Yine dediğim gibi maaşsız gazilik gibi bir şey ortaya çıkarmaya çalışıyorlar. 2 madde Güneydoğu gazilerinden, 3 madde Kıbrıs gazilerinden gibi bir yöntemle ortaya 675 sayılı KHK ile maaşsız gazilik gibi bir kavram yerleştirip tüm Türkiye'nin tüm gazi grupları arasında maaş almayan tek gazilerin 15 Temmuz gazileri olduğunu görebiliyoruz.
Ekran görüntüsü aldık demiştiniz. Şu an için gösterebilir misiniz?
Bu arada kısaca bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii buyurun.
Merhabalar, benim ismim Hasan Yazanel. Bugün burada Aile Bakanlığı'nın önünde olmamızın yegane sebebi şudur. Yani bunu iyi düşünün. Bu dünün, bugünün ve yarının meselesi değildir. Gazilik haklarıyla ilgili kurumsallaşmış bir yapı bekliyoruz.
Şimdi mesajı da ekranlarınıza getiriyoruz.
Evet, STK Başkanı bir şahıs ortalık karışacak, vaziyet alın, arada kaynamayın şeklinde buradaki kamu personelleri, özellikle kamu personeli arkadaşlara gözdağı vermek istiyor. Kesinlikle çiğ yemedik ki karnımız ağrısın. İzinlerimizi aldık. Öğle arası gelip tekrar kurumuna dönen arkadaşlar var. Onlar şu an aramızda değil. Kanunsuz hiçbir şey yapmıyoruz. Valiliğe dilekçemizi verdik. Yine dernek aracılığıyla. Emniyet güçlerimize sağ olsunlar uyumlu bir şekilde çalışıyoruz. Herhangi bir sıkıntı yok. Provokasyon yok. Bizi burada emniyet güçlerimize karşı karşıya geleceğimizi zannederek günlerdir yaygara koparan yine STK'lar, az önce belirttiğim şekilde STK'lar var. Hiçbir şekilde onlar devletimizin emniyet güçleri personelleri, biz de devletin gazileriyiz. Herkes ne yapacağını iyi biliyor. Herkes saygılı bir şekilde, provokatör içimizde tabii ki de hiçbir şekilde olmayacak ve bu işi düzgün bir şekilde bu süreci yürütmeye çalışıyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
İyi yayınlar.
Evet, Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın önündeki eylem 3.
Gaziye uzanan eller kırılsın.
gününde de devam ediyor.
Gaziye uzanan eller kırılsın.
Ve hala eylem önümüzdeki günlerde de devam edecek.
Gaziye uzanan eller kırılsın.
Şu an için adına herhangi bir cevap gelmedi.
Gaziye söz verdin, dörtün olduğu bir şey yok.
Gazilerin ve şehit yakınlarına geri mesajı.